Merhabalar. İlk defa bir scooter, elektrikli scooter'ın kutu açılış videosunu çekiyorum. Ve, e, çok şanslıyım çünkü Teverun Fighter Supreme yetmiş iki altmış R Edition. E, bayağı büyük, e, motor gücü olsun, pil kapasitesi olsun, boyutları olsun, her şeyiyle enleri bal-, bayı, balı-, barındıran bir elektrikli scooter. Teverun firması e, Mini Motors'la ortak çalışıyor. E, Mini Motors'un bünyesinde birkaç marka daha var, biliyorsunuzdur zaten. E, Teverun'da e, bunların arasında spor model bir elektrikli scooter olarak ön plana çıkıyor. Daha fazla uzatmadan lafı hemen kutu açılışına geçiyorum. Evet. Şöyle yukarıdan çekebilirsek aksesuarlarını görüyoruz. Bırakayım. Ee, adaptör çıkıyor. Adaptör Avrupa uçlu seksen dört volt beş amperlik, yani yüksek kapasiteli, hızlı şarj edebilen bir adaptör çıkıyor içinden, kutusunun içinden. Adaptörümüzü de gösterelim. Bu şekilde bir adaptörü var, kendi orijinal. Adaptörümüzü de buraya alalım. Kullanım kitapçığı ve bir alyan takımı. Kaliteli skuterlarda artık hep çıkıyor bu. Alyan ve çeşitli vida takımı çıkıyor. Evet, bu montajını yapacağımız ön tarafın, eee, kelepçesi. Gidonun bağlama kelepçesi. Şurada da hemen bunu yakalayıp kaybetmeyeyim. Ha, zaten şeye, e, N F C kartları var, iki adet. N F C kartla güvenlik için açılıp kapanabiliyor. Evet. Şimdi bu köpüklerini kenara alıp cihazımızı kutusundan çıkartacağız. Dikkatlice. Bayağı büyük bir cihaz.
Bu iki bin yirmi dört üretimi. iki bin yirmi dört üretiminde bazı farklılıklar var. Onları da birazdan göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Kadir Bey, bir yardım edebilir misiniz? Geldim. Şöyle. Ben önünden alayım. Şuradan tutabilirsiniz. Şuradan. Aha. Tuttum. Metaller. Evet, dur. Tamamdır. Şimdi bu kilit mekanizması e, yeni birçok scooter'da, Dualtron Thunder üçünde benim bildiğim e, ve çoğu yeni model scooter'da artık bu tip bağlama kilidine geçiliyor. Pratik ve oynamıyor. Bence güzel gayet. E, cihazda fren ayarı e, ve bu gidonun bağlanması, yani gidonun buradaki vidalarla bağlanması ters tutuyormuşuz. Yok. Heh, yok şu şekilde. Gidonun buraya bağlanması dışında e, başka da pek bir montaj gerekmiyor. Yani hemen hemen kurulu biçimde geliyor diyebiliriz. Bunu yerine takıyorsunuz ki soketi burada hazır zaten. Bunların da poşetlerini açıp birazdan göstereceğim. Burada hemen iki bin yirmi dört farklılığı olarak göze çarpıyor. Standarttan ana boğazına bağlı çift amortisör. Bildiğiniz gibi bu cihazın e, yetmiş iki volt altmış amper blade batarya, yani elektrikli araçlarda kullanılan pili barındırıyor. Benim bildiğim blade batarya e, taşıyan tek elektrikli scooter bu. E, ve çok yüksek amper güç, doksan amper güç veren iki tane e, controller var içerisinde. Ve bu da çok yüksek süratlere çıkmasını sağlıyor. E, gene e, seri üretim üretilmiş en yüksek hızlı scooterlardan biri. Belki de birincisi, en hızlısı. E, çeşitli videolar var zaten. Ben hız videosu çekebilecek e, tecrübede değilim. Onun için ben çekemeyeceğim ama e, bu cihazda yetmiş iki altmış R ile ilgili bir sürü hız videosu YouTube'da bulabilirsiniz. E, şimdi bir şu poşetleri çıkartıp e, gidonun montajını yapıp çalıştıralım. Işıklarını da yandığında gösterelim. Sonra tanıtımına devam edelim. Frenlerden bahsedeceğim. dört kaliperli motosikletlerdeki gibi yüksek performanslı yeni tip frenleri var. E, Teverun fren konusunda da geliştirmelere gitmiş. E, birazdan Fighter on bir serisini de e, yetmiş iki altmışın R'ın yanına koyacağız. Boyut farkını görebilirsiniz. Yanında e, bir referans noktası olmadan boyut tam anlaşılamayabiliyor. Ama e, verilerde de görebileceğiniz gibi ve e, bildiğiniz gibi büyük bir cihaz. on üç inç tekerlek jantları olan gayet büyük bir cihaz. Kadir Bey, yine yardım ederseniz şunu şuraya idareten de olsa bir tutturayım. Şu gidonu tutarsanız ben de hemen
Tabii tutuyorum.
şeyini bağlayayım. Kaymasın. Kendi içinden çıkan anahtarı kullanabiliriz bu vidaları sıkmak için ya da kendimiz evde de alyan anahtarını sıkabiliriz.
Şimdi tanıtım için çok fazla sıkmayacağım. Ama tabii ki bunu bayağı iyi sıkmamız lazım. Hatta bu ekranın alyanlarını da bayağı iyi tekrar sıkarak kullanmamız lazım. Evet. Şimdi tek yapmamız gereken önemli hareket mesela şu sarı vidayı, e, sarı, e, N F C kart okuma yüzünün bağlantı yerini bundan çıkartıyorum ve birbirine takıyorum. Zaten içlerinde bir çentiği de var. Tek girme yönü var. Bu şekilde. Evet, şu anda bunu tekrar plastik kelepçeleyebiliriz. Şimdi N F C kartımızı da gösterince bu ışığımız yanıyor ve buradan açılışını yapabiliyoruz. Çalıştırabiliyoruz. Çok güçlü bir lambamız var. Modları var lambanın. Yan R G B'yi cep telefonu uygulamasından ayarlayabiliyoruz. Bu ekranı çekebilirseniz, e, Bluetooth'tan uygulamaya bağlanabilen bir ekranı var. Ekran zaten diğer modellerden de tanıdık. Ekranın fonksiyon tanıtımını daha sonra başka videoda yapacağım. Şimdi sadece cihazdan böyle genel bahsetmek için bu videoyu çekiyorum. Ee, on üç inç tekerlekleri var. Bayağı büyük. Burada kapağı var, kutunun içinde kalmış. Çıkartırken düşmüştür.
Somon gezimi. Ee, ve çok kalın, beş inç. Şöyle elimi de görebilirsiniz. beş inç kalınlığında, yani beş inç, e, on iki buçuktan on üç santime yakın eni olan bir, e, tekeri var. Ayarlanabilir, e, yumuşaklık ayarlanabilir hidrolik süspansiyonu var. Yeni dört kaliperli frenler kullanılıyor. E, soğutmalı. Buradaki bu alüminyum dökümde de Teverun işlemeleri benim bildiğim sadece yetmiş iki altmış R modeline özel. İki amortisör boğazdan bağlanmış. Bluetooth, e, uygulamasından, e, akıllı pil sistemi var. Pillerin durumunu görebiliyorsunuz. E, hücre hücre. E, R G B ledlerle ilgili ayarlar yapabiliyorsunuz. Trip kontrolünü yapabiliyorsunuz. Ve birçok şeyi Teverun'un kendi uygulamasından yapabiliyorsunuz. Android Store'da, Play Store'da var. İndirip ne özellikleri olduğuna da bakabilirsiniz. Ee, yani scooter'la bağlanmadan da bakabilirsiniz. Kutu açılışı için şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi Fighter on bir modeliyle de boyut farkını yanına koyarak, e, başka bir videoda çekeceğiz. E, sürüşleri başka bir videoda çekeceğiz. E, ekran parametre ayarlarını, ekran ayarları ile ilgili başka videolarda göstereceğiz. E, bu arada bu hidrolik frenlerin hidrolik yağ göstergeleri var. Bu artık Teverun'ların bütün, Teverun'ların bütün, e, hidrolik frenli sistemlerinde bu yağ göstergesi var. Ayrıca, e, Teverun Blade Mini Pro çift çekerli iki farklı modelde ürünlerimiz de var. Fighter on bir var. yetmiş iki R Edition'ımız var stoklarımızda. Bu yetmiş iki R'ın, e, altmış amper saatlik bataryası olduğu için Supreme'le, ben Supreme kullanıyorum şu anda. Supreme'le farkı, e, bu gövde biraz daha yüksekliği arttırılmış. Yerden yüksekliği de, e, bayağı artmış vaziyette Supreme'le karşılaştırınca. Zaten Fighter on birde on bir inç tekerlekler var. Supreme'le, e, boyutları aynı. Yan yana koyduğumuzda daha iyi görünecektir. Şimdilik bu kadar.